Merhaba arkadaşlar. Canlı Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nane yetiştirmekten bahsedeceğiz. Videomuzda ilk olarak kök ayırma yöntemiyle nane ekimini göstereceğiz. Kök ayırma yöntemi, yani bahçede naneniz varsa bunu köklü bir şekilde alıp köklerini şu şekilde parçalayıp herhangi bir yere tut, diktiğiniz zaman ve suladığınız zaman rahat bir şekilde tutacaktır ve büyüyecektir. İlk olarak bunu göstereceğiz. Daha sonra bu nanelerimiz geliştikçe arkadaşlar nanelerimizi keseceğiz ve çeliklerinden de aynı şekilde köklendirip üretimini sağlayacağız. Burada dikkat etmemiz gereken köklerinin toprak altında kalması. Kullandığımız toprak normal bahçe toprağı. İçerisine yanmış hayvan gübresi karıştırabilirsiniz. Ekimi yaptıktan sonra üzerine biraz toprak ekliyoruz. Ve daha sonra sulamasını yapacağız. Nane suyu çok sever arkadaşlar. O yüzden bol sulamaya özen gösterin. Gerekirse her gün sulamasını yapın. Biz ekim işlemimizi, işlemimizi Nisan'ın başında gerçekleştirdik. Ve şimdi sekiz yüz gün sonraki hallerini göreceğiz. Evet, sekiz gün sonra bu şekilde arkadaşlar tutmuş ve yaprak uzatmaya başlamışlar. Bu da on beşinci gün videomuz. Görmüş olduğunuz gibi nanelerimiz bayağı uzamaya başladı. Şimdi videomuzun yirmi beşinci gününe geçtik. Nanelerimiz bayağı uzadı. Bunları herhangi bir makas yardımıyla kesiyoruz. Ve şimdi nane çoğaltmanın ikinci yönteminden bahsedeceğim. Bu şekilde naneniz varsa veya pazardan almış olduğunuz bir naneyi çelikleme yöntemiyle çoğaltabilirsiniz. Bu naneleri alttan iki üç tane yaprağını koparak, kopararak toprağa diktiğiniz ve suladığınız zaman bunlar rahat bir şekilde kök salacaktır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi alttaki bir iki yaprağını koparıyoruz. Tek elle çekim yaptığım için biraz zorlanıyorum. Ve toprağa ekiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da güzel bir şekilde sulama işlemi yapacağız. Ve bunlar da rahat bir şekilde kökleneceklerdir.
Ekim işlemimiz bittikten sonra sulamasını yapıyoruz. Bir tane nane çeliğini orada unutmuşum. Onu da alıp tekrar toprağa ekiyorum ve sulamaya devam ediyorum. Güzel bir şekilde sulamasını yapıyorum. Nanelerimizi kesip çelikleme yaptıktan bir hafta sonrası, yani otuz ikinci gün. Bakın arkadaşlar, kesim yaptığımız yerden hep naneler çıkmış. Yabancı ot mücadelesi yapabiliriz. Şimdi otuz yedinci güne geçtik. Kesim yaptığımız yerden naneler fışkırmaya devam ediyor. Ve çelikleme yaptıklarımız da kurumamış. kırk beşinci gün görünümümüz bu şekilde. elli beşinci gündeyiz. Nanelerimiz artık hemen hemen hasat boyuna geldi. İçerisinde kısa olanlar da var. İri olanlar da var. Çeliklerimiz tutmuş. Nanemiz gittikçe yayılmış. Bayağı bol miktarda var. Ve videomuzun sonuna geldik artık. Videomuzun başladığından beri altmış gün geçti arkadaşlar. iki aylık bir süreç. Artık nanelerimiz hasat olgunluğuna geldi. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir makas yardımıyla nanelerimizi güzel bir şekilde kesiyoruz. Ve yılda beş on kez bu şekilde hasat yapabiliriz. İster yeşil olarak salatalarımıza tüketiriz, istersek kurutup daha sonra yemeklerimizde kullanabiliriz. Ve her seferinde aldığınız nane artıyor arkadaşlar. Çünkü nane aşağıdaki filizlerden sürekli olarak çoğalmış oluyor ve bolca naneniz oluyor. İki ay sonunda hasadımızı yaptık ve videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.